Web sitesinde gördük, beğendik, gittik aldık. Şu hayvanları çok seviyoruz biz. Eşim de olmak dahiliyle. Alalım hadi dedik, sahiplenelim. İyi oldu bizim için de. Belediyemizin de çok faydası oldu. Mama takviyesi, yardımları oldu. Hep geliyorlar, ilgileniyorlar. Parazit aşılarını da yapıyorlar. Ahmet Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Başarının devamını diliyorum.
Belediyelerin yapması gereken bir hizmet bence de. Özellikle sokaklarda çok başıboş köpekler var. Sahiplenmek isteyen insanlar da var. Aracı olarak buluşturması güzel bir hizmet. Biz köpeği aldığımızda bütün aşıları yapılmıştı. Sahiplendikten sonra kulübesi gönderildi, maması gönderildi. Önemli bir hizmet tabii. Sayın Başkanımız Ahmet Akın'a ve belediyemize verdiği bu hizmetten dolayı teşekkür ediyorum.
Ahmet Başkanımıza öncelikle çok teşekkür ediyorum kendisine. Onun sayesinde biz barınak üzerinden bu hayvana sahip olabildik. Katkıları ve faktörleri çok çok büyük. Bu hayvanlar üzerinde çok fazla emeği olduğunu düşünüyorum. Kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Her şey için teşekkür ediyorum. Mama konusunda yardımcı oldular, hediyeler konusunda yardımcı oldular. Belediye bu konuda kesinlikle tartışılmaz bir şekilde bize her konuda yardımcı oldu yani.